Evet, şimdi aksesuarların delik sistemlerinin kendi kendine yönetilmesiyle alakalı bir örnek yapacağız. Daha önceki çalışmamızda birkaç tane ürün çizmiştik. Şimdi plan görünüşe geçiyorum. Mümkün olduğunca zorlamaya çalışacağım. Şuradan böyle bir giriş yapalım. Yay şeklinde olsun. Kimi parçalar içeride, kimi parçalar dışarıda olsun. Ve birkaç tane modülü etkileyecek bir yapı olsun bu. Aynı anda. Çizgimizi çizdik. Siz de istediğiniz şekli çizebilirsiniz. Şimdi buradaki çizgiyle ilişki kurmak istenen parçaları seçmek zorundayım. Bakın şimdi aşama aşama gidelim. Tamam. Şimdi birkaç tane kenarı seçtik. Ve bunu hemen çizdiğimiz polyline'la göre değiştirelim. Şimdi çizgiyi seçtikten sonra seçili olan parçaların buradaki çizgiye göre uzadığını ya da kısaldığını göreceksiniz. Ama bir sürü aksesuar dışarıda kaldı. Şimdi bunların delik aksları her bir parçanın kendi içerisinde bir aksesuar grubu olduğu için bağlandığı parçayla hangi pozisyonda, hangi adette, hangi aksesuar kullanacağı bilgisini içerdiği için ve ölçü aralıklarına göre de hangi pozisyonda onları yerleştirmesi gerektiğini bildiği için artık bu işlemin arkasından tamam butonuna bastığım zaman seçili olan parçalar, yani değişmiş olan parçaların delik aks sistemlerinde değiştiğini göreceksiniz. Bakın bütün parçalar eş zamanlı kendi partner parçalarıyla yaptığı ilişkiyi kontrol ederek bağlantılarını yeniden kurguluyor. Bakın iki kavela bir tane minifix seçebildi ama diğer tarafta farklı sayıda farklı bağlantı elemanını eş zamanlı karşıma çıkardı. Yine eksik kalan parçalarımızı da seçelim. Seçmediğimiz parçaları. Onları da bu işten yararlandıralım. Şuradaki raflarımız vardı ve şu yan tablo ile üst tablomuz. Evet. Aynı işlemi tekrar yapıyorum. Diğer parçaların ölçülerini değiştiriyorum. Onay verdiğim zaman yine ilişkili parçalar kendi delik aks sistemlerini değiştirerek hangi adette hangi pozisyonda kullanması gerektiğini belirleyecektir. Ön izlemesine bakalım. Bakın seçtiğimiz bütün parçalar verdiğimiz çizgiyle ilişki kurdu. Birkaç tane parçamız kalmış. Onları da seçelim.
Burada iki tane dikmemiz var. Hepsini tek seferde de yapabilirim. Alt tablamız var. Şurada bir rafımız var. Başka bir tane de şurada rafımız var. Hemen onları da ilişkilendirelim. Onlar da kendi içerisindeki gerekli değişiklikleri yaptı. Delik akslarına kadar oluşturdu. Ve ön izlemesine bakmaya hazır hale getirdi. Tabii ki onların kenar grafikleri, kenarda eğimli bir kesim olduğu için CNC makinesine veri aktarımında onun hangi takımla kesilmesi gerektiği gibi bütün bilgiler de eş zamanlı hazırlandı. Şimdi başka bir örnekle de pekiştirmeye çalışalım. Örnek veriyorum. Burada bir tane rafımız dışarıda var. Şimdi buradaki rafın kenarını seçiyorum. Diyorum ki buradaki rafın ön kenarını seçelim ve kısaltalım. Bakın burada çok fazla sayıda bağlantı elemanı var. Ben bunu yine 150 milimetre ya da biraz daha fazla arttıralım. 250 milimetre kısaltmış olayım. Ama hala burada farklı sayıda bağlantı elemanı var. Onay butonuna bastığım zaman artık parça ölçer, birbiriyle yaptığı ilişkiye bakar. Hangi ölçü aralığına girdiğine göre oraya hangi adette kaç tane aksesuar yerleştirmek gerekiyorsa gider onu yerleştirir. Şimdi başka bir örnek daha yapalım. Yine parçalardan birini seçelim. Parçalar içerisinde ben bu sefer belki başka bir bağlantı elemanının değiştirilmesini isteyebilirim. Hemen seçtiğim zaman oradaki bağlantı açısına malzeme kalınlıklarına göre kullanabileceğim aksesuarlar karşıma çıkar. Tabii ki bu aksesuar kütüphanesinde Blum'un, Häfele'nin ve Hettich bütün aksesuarları var. Kendiniz de ekleyebilirsiniz. Başka bir aksesuarla değiştir dediğim anda gitti parça anlık başka bir aksesuarı aldı, oraya ilişkilendirdi, partner parçalarına da eş zamanlı deliklerini açtı. Parametrik mobilya kavramı içerisinde delik akslarını kendi kendine yönetme şekli bu şekildedir. Siz kendiniz herhangi bir parçayı oluştururken parça içerisindeki kurallardan da bahsedelim biraz. Örnek veriyorum, ben oraya Minifix Cavella yerleştireceğim. Yerleştirdiğim aksesuarlarla alakalı bir tane kural veriyorum. Diyorum ki parçayı ölç, partner parçayla yaptığı ilişkiye bak. Eğer parça 250 mm'den kısaysa 64 mm'ye bir tane bağlantı elemanı yerleştir. 250 mm ile 550 mm arasındaysa 64 mm'ye baştan bir tane, sondan 64 mm'ye yerleştir. Ya da arası 32'nin katı olsun gibi kendi kurallarınızı kendiniz bir ustaya öğretiyormuş gibi sisteme eklediğiniz zaman artık herhangi bir ölçü değişikliğinde ya da biraz önce yaptığımız gibi farklı eğrisel bir kesim durumunda parçaların hangi aksesuarla, hangi pozisyonda, hangi adet kullanılması gerektiğine de sistem otomatik olarak yanıt verir.